Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve fevvidu emri ilallah. Rabbi zidni ilmen ve fehma. Sadakallahul azim. Muhterem Müslümanlar, kıymetli takipçiler, değerli arkadaşlar. Cumanız mübarek olsun. Bir cuma sabahı sizlerle beraber Allah'ın izniyle Şuara suresi 34. ayeti kerimeden okumaya başlayacağız. Allah Celle Celaluhu emrettiği üzere okumayı, anlamayı, iman edip, amel edip yaşamayı cümle ümmeti Muhammed'e ve bizlere de nasip eylesin. Amin, amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kâle lil mele'i havlehu inne hâzâ lesahirun alim. Sadakallahul azim. Evet, Musa Aleyhisselam'ın Firavun'la olan kıssası, olayı devam ediyor. Firavun havlehu etrafındaki mele grubuna dedi. İn hâzâ lesahirun alim. Muhakkak ki bu bilgin bir sihirbaz dedi elbette. Firavun bu Musa bilgin bir sihirbaz dedi o etrafındaki ileri gelenlerine, yani melek grubuna. Ve devam ediyor. Diyor ki yuridu en yuhricekum min ardikum bisihrihi. O sihriyle sizi yerinizden çıkarmak istiyor. Sizi yurdunuzdan çıkarmak istiyor. Bakın muhterem Müslümanlar, bu zalimler öyle ki aciz, çaresiz kaldıkları zaman, cevap veremedikleri zaman hemen yalana, iftiraya, şiddete başvururlar. Firavun da hemen evvela etrafındaki mele grubuna Dedi ki bu bilgin bir sihirbaz. Başta sihirbazlık yaftası yapıştırdı. Sonra dedi ki sizi yurdunuzdan çıkarmak istiyor. O sihriyle, o sihiriyle. فَمَاذَا تَأْمُرُونَ Öyleyse siz ne emredersiniz, ne emrediyorsunuz? Ya bu kadar basit, bu kadar aciz, hem kendisini Rablik makamına koyuyor. Ene rabbukumul ala diyor. Ben sizin Rabbinizim diyor. Hem de aciz bir şekilde etrafındaki yandaşlarına diyor ki işte siz ne emredersiniz? Bu konuda ne emredersiniz? Galu, dediler ki ercih, tut ve ahahu, ve onun kardeşini tut. Veb'ath fil medaini haşirin. Şehirlere toplayıcılar gönder. Ye'tüke bi külli sahirin alim. Bütün bilgin sihirbazları getirsinler sana. O şehirlere toplayıcılar gönder, görevliler gönder. Onlar bütün bilgin sihirbazları sana getirsinler. Fecumi'as saharatü, sihirbazlar toplandı. Sihirbazlar Firavun'un huzurunda toplandı. Limikati yevmin malumin. Malumin, bilinen bir günde toplanma yerinde sihirbazlar toplandı. Ve kîle linnâsi, denildi ki insanlar için hel entüm müçtemi'un, siz de toplandınız mı? Siz de toplanın. İnsanlara denildi ki siz de toplanın. Leallena nettebi'us saharate in kanu humul galibin. O halk dedi ki o sihirbazlar galip gelirse biz de onlara tabi oluruz dediler. Halk eğer onlar galip gelirlerse bu sihirbazlara biz de tabi oluruz dediler. Olur ki, umulur ki biz de tabi oluruz dediler.
Felemma câ'es saharatu, sihirbazlar gelince galu dediler ki li firavune, Firavun'a dediler ki e inne lena le ecran, bize bir ücret var mı? İn kunna nahnul galibin, şüphesiz ki biz galip geliriz. Şimdi dünyada insanlar iki şey için yaşar, iki şey için mücadele verir. Sihirbazların bütün derdi menfaat olduğu için Firavun'un yanına geldikleri zaman Firavun'a bir de üstünlük taslayarak diyorlar ki biz Musa'yı nasıl olsa yeneriz, biz güçlüyüz. Bize o zaman menfaat ne var? Menfaat ne var diye Firavun'a söylediler. Firavun dedi ki kâle neam, evet evet size var. Ne var? Ve innekum izen leminel mukarrabin. Siz o galip geldiğiniz zaman siz yakınlarımdan olacaksınız. Sizi sarayda besleyeceğim. Kâle lehum Musa, artık bütün sihirbazlar toplandı. Bütün insanlar toplandı. O gün onların bir bayram günü vardı. Bütün zalimlerin, bütün zulümkarların, bütün tağutların bir bayram günü vardır. O günde Firavun'un kavminin bir bayram günü vardı. O bayram gününü seçti Allah'ın izniyle Musa Aleyhisselam. Bütün insanlar toplandı ve sihirbazlar ortaya çıktı. O anda sihirbazlar Musa Aleyhisselam'a bir saygı gösteriyorlar, bir hürmet gösteriyorlar. Diyorlar ki ya Musa buyur önce sen at sihrini, önce sihrini sen yap diye bir hürmet gösterdiler. Bu hürmet göstermelerinden dolayı alimlerin görüşü işte Allah o sihirbazlara iman nasip ettiği söyleniyor. Hayır hayır, bir diğer örnek de şudur. Bir insan bir şeylerle uğraşıyorsa uğraşması neticesinde hakkı, hakikati, gerçeği gördüğü zaman inkar etmesi mümkün değil, iman eder. Hatta bir Hristiyan diyor ki şu Kur'an'da araştırma yapayım, bir eksik bulayım, onunla savunayım kendimi diyor. Başlıyor Kur'an-ı Kerim'i araştırmaya, baştan sona araştırıp inceledikten sonra kendisinin Müslüman olmasına karar veriyor. İşte aynen onun gibi o sihirbazlar da Müslüman oluyor. İman ediyorlar Musa'nın ve Harun Rabbine. Şimdi orada Kale Lehum Musa. Musa onlara dedi ki elku atın. Şu sihirlerinizi ortaya atın. Benim gözümün önüne büyük, şu en büyük yaptıkları stadyumlar var ya, stadyumda bütün insanların toplanıp işte 12 veya 11 oyuncu bir tarafta, 11 oyuncu bir tarafta insanları böyle hoplattıkları gibi sihirbazlar da böyle yapıyorlar. İnsanları öyle korkutuyorlar ki o atmış oldukları sihirlerle ma entüm mülkune. Musa Aleyhisselam onlara dedi ki siz o atacağınız şeyleri atın. Şu yapacağınız sihirleri yapın dedi Musa Aleyhisselam. Feelkav hibalehum, onlar iplerini attılar ve isiyyehum, değneklerini attılar. Zaten yaptıkları sihir iple ve değnekle insanların gözlerini boyuyorlardı. Şimdi de bir boş yuvarlak havanın etrafında insanları oyalıyorlar. 3-5 tanesini koşturuyorlar ve neticede kimileri milyarları götürüyor. Ve şimdi de birbirlerine düşüyorlar, kavgalarını ediyorlar. Bakalım netice ne olacak? Benim hayalime bu canlanır. Güya sporcular spor yaparız ama vücudumuzu geliştirmek için sporu böyle kumar haline getirmek haramdır, yanlıştır. Onu da değinmiş olalım. فَاَلْقَوْ hibalehum, onlar iplerini ve isiyyehum, asalarını, değneklerini attılar. Ve kâlû bi'izzeti firavne, hem de Firavun'un izzetiyle dediler. İnna lenahnu el galibun. Şüphesiz ki biz galibiz dediler. Şüphesiz ki biz galip gelenlerdeniz dediler. Feelga Musa asahu. Musa asasını attı. Attı, bıraktı. Bıraktı kelimesi biraz gevşek oluyor. Dün Üstad öyle diyordu. Attı. Evet, biraz hızlıca attı. Attı. Musa Aleyhisselam asasını attı. Feiza hiye, o zaman o asa telkafu ma yefikune. Onların göz boyamak için yapmış oldukları, uydurmuş oldukları sihirleri yutuyordu. Öyle ki o asa bir ejderha oldu. Onların ipten, çöpten yapmış oldukları bütün sihirleri yutuyordu.
Feulqiye saharatu sacidine. Bakın işte o sihirbazlar kendilerinin uğraştıkları iş, şey sadece göz boyamak, menfaat için olduğunu biliyorlar. Musa'nın gerçek mucizesini görünce hemen kendilerini secdeye kapatıyorlar. Secdeye kapanıyorlar. Galu dediler ki amennâ bi rabbil alemin. Önce alemlerin Rabbine iman ettik dediler. Bir. Sonra Rabbi Musa ve Harun'e, Musa'nın ve Harun'un Rabbine iman ettik dediler. Burada özellik, incelik şudur arkadaşlar. Eğer alemlerin Rabbine iman ettik deyip bıraksaydı sihirbazlar, hiç halk düşünmezdi, idrak etmezdi, anlamazdı bir şey. Alemlerin Rabbi de Firavun, Firavun Rab, hiç kimsenin kılı kıpırdamazdı. Ama o sihirbazlar diyorlar ki alemlerin Rabbi Musa'nın ve Harun'un Rabbine iman ettik dediler. Bu defa işte yer yerinden oynadı. Ha, her şeyin gerçeği ortaya çıktı. Hak batıldan ayrıldı. Yanlış doğrudan ayrıldı. Onun için ince ince haberler veriyor Allah Celle Celaluhu bize. Gâle âmentüm lehu gable en âzene leküm. Firavun diyor ki ben size izin vermeden önce siz iman mı ettiniz? Siz iman ettiniz ha? İşte bakın bu zalimler hep böyledir. Önce yandaşlarım yapacağım dedi. Sizi sarayda besleyeceğim dedi. Menfaat anlaşması yaptılar. Ama gerçeği gören sihirbazlar hakiki imanı elde edince, Allah'ı tanıyıp Allah'ın gönderdiği mucizeyi görünce Musa'nın ve Harun Rabbine, alemlerin Rabbine biz iman ettik deyince Firavun bu defa ikinci şiddeti uygulamaya kalkıyor. Firavun'a yaptığı iftira gibi bu sefer kendi adamlarına siz demek bana danışmadan iman ettiniz ha deyiveriyor. İnnehu lekebirukum, o sizin büyüğünüz, ellezî alleme kümüs sihra, o size sihri öğreten sizin büyüğünüz. Bak yine hemen Musa'ya iftirayı yapıştırdı. Onlar hemen şiddete başvururlar. İftira, yalan atarlar, sonunda şiddete başvururlar.
فَلَسَوْفَ تَعْلَمُونَ. Hemen ileride siz bileceksiniz. Ne yapacağım? لَاُقَطِّعَنَّ اَيْدِيَكُمْ ve erculekum min hilafin. Sizin ellerinizi ve ayaklarınızı çaprazlamasına keseceğim. Yani bir sol, bir sağ. Eğer insanın sadece sağ ve sol bacağı eli kesilse belki adam yine tek ayak üzerinde durabilir. Ama sağ ve sol, sol ve sağ kesildiği zaman adamın ayakta durması mümkün değil. Böyle bir şiddete, böyle bir zulme başvuruyor Firavun. Kime? Az önce kendi yandaşları yapacağı sihirbazlara. Ama bunlar iman ettiği için işte kafirle Müslüman arasındaki mücadele budur. Ve leusallibenneküm ecmain. Daha kini devam ediyor. Sizin hepinizi asacağım. Hurma ağaçlarını asacağım. Galu dediler ki o rivayetlere göre 120 tane sihirbaz dediler ki la dayra, hiç önemi yok, hiç zararı yok. İnna ila rabbina munkalibun. Şüphesiz ki biz munkalibun, yani
Kavuşacağız.
kavuşacağız biz.
Biz Rabbimize kavuşacağız.
Rabbimize kavuşacağız biz. Zaten ölümü öldürenler diye bir ifade var ya, bir insan Rabbini tanıdığı zaman işte Rabbine kavuşmak için her yolu dener, her yol ona açıktır. Şebi Aruz diyoruz ya, işte Celaleddin Rumi Hazretleri Şebi Aruz, işte bugünlerde yine yıl dönümü kutlaması yapacaklar. Ama hiç kimse farkında değil.
Yapıldı.
Şebi Aruz nedir? Şebi Aruz sevenin sevgilisine kavuşması demektir. Yani ölüm anını Celaleddin Rumi Hazretleri ölüm anını sevenin sevgilisine kavuşma anı olarak bize miras bırakıyor. Ne büyük bir şeref. Ama bu millet ölümden korktuğu kadar hiçbir şeyden korkmuyor. Niçin? Ahirete inanmadığı için ve ahiretteki cezayı fehmedip anladığı için. Ama mümin odur ki seven sevgilisine, bir kız, bir gelin nasıl ki bir eş, bir damatla buluşma anı en mutlu anı ise işte bir müminin de Rabbına kavuşma anı en güzel anıdır, en mutlu anıdır. Ne mutlu o müminlere. İnna netme'u en yağfira lena. Biz umuyoruz, Rabbimizin bizi bağışlamasını umuyoruz. Rabbuna hatayana, bizim Rabbimizden biz Rabbimizin bizim hatalarımızı bağışlamasını umuyoruz. En künna evvelel müminin, ve biz inananların ilki olmakla Rabbimizin bizi bağışlamasını, hatalarımızı bizim bağışlamasını umuyoruz. Cümleyi ancak böyle toparlayalım. Ayın durağına geldik. İnşallah Allah izin verirse pazartesi gün tekrar devamını okuyacağız Allah'ın izniyle. Sadakallahul azim velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.